Arkadaşlar hoş geldiniz. otuz günde problemler kampımıza devam ediyoruz. Kampımızda on yedinci gününe geldik. İlk on beş gün yokuş yukarı çıktık. Şimdi yokuştan aşağı kampın bitiş e, periyoduna ve tiresine girdik. on yedinci günün ilk videosunda hareket problemleri, hız ve hareket problemlerinin birinci testine giriş yaptık. Her video öncesinde dediğimiz gibi bitirdiğinde tiki at ki biz katılımını sen de ilerlemeni göresin. bir. Bismillah. İki kent arasına iki saatte gidip üç saatte dönen bir aracın hareketi boyunca ortalama hızını dönüşteki hızına oranı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi şöyle düşün. Ee, uzatarak anlatacağım ilk sefer mantığı. Sonraki testlerde tabii bu kadar uzatmaya gerek kalmayacak. Şimdi giderkenki hızına V bir diyeyim. Dönerkenki hızına V iki diyeyim. Yolda X olsun. Yol eşittir hız çarpı zaman ana mantığından ilerleyecek olursak. X yolunu e, giderken iki saat olsun, onu da belirtelim. Dönerken üç saate dönüyor. Peki. X yolunu dönerken iki saatte gidiyor. V bir hızla. Hız çarpı zaman. Peki dön, dönüyor. Aynı yolu alıyor. Dönerken yol eşittir hız V iki zaman da T. Şimdi bir orantı yakalayacağız. Bir de şu formülü bilmen lazım. Ortalama hız eşittir. Yazalım üşenmeden. Toplam yol bölü toplam zaman olarak aklımızda bulundurmamız gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Sen köşeye gel. Dur. İki. Şimdi o zaman eşitleyelim. T'leri yalnız bırakırsam ne olacak? X bölü V bir. T'leri yan, T'yi yalnız bırakayım. X bölü V iki. T'ler birbirine eşitse şu oran eşitlik. Yani X bölü V bir X bölü V iki eşit. Ee, X bölü V bir X bölü V iki. Tamam. X bölü, pardon özür dilerim arkadaşlar takılmam için. Süreyi T niye yazıyorsun ki canını yediğim. Tamam. Süren belli. İkisi de giderken iki saatte gidiyor V bir hızla. Dönerken üç saatte. Tamam. O zaman burada şu yorumu yapabilirim. iki tane V bir, üç tane V iki eşitmiş. Çapraz değer arıyorduk. V bir artık tek değişken diyelim. V bir üç V olsun. V iki iki V gibi bir eşitlik yakaladık. Dikkat. Bunları belirleyelim şimdi. Peki diyor ki ortala, top, ortalama hızı bulalım. Ortalama hız nasıl bulunuyordu? Toplam yol. Toplam yol nedir? iki x. Ortalama hız.
Bölü toplam yol bölü toplam zaman. Giderken iki saat, dönerken üç saatte beş. Şimdi iki çarpı x'i bulacağız. Bak x buna da eşit, buna da fark etmeyecek hangisi oldu yerine yaz. X bir, istersen V bir yaz, istersen V iki, V iki yaz. iki V'nin üç çarpı on iki, altı V. Bak yolda altı V'ymiş. Onu da belirlemiş olduk. altı V'ye eşit. altı V bölü beş. on iki bölü beş şıklarda yok. Sana ortalaması sormuyor. Ortalama hızın dönüşteki hıza üçe oranı. Ee, e, tamam. Ee, on iki V burası. Ortalama hızın neye oranı? Dönüşteki hıza, yani V iki idi, o da üç V bulundu. iki V bulundu. Evet. Birinciyi aynen yazıyoruz. on iki V bölü beş çarpı bir bölü iki V'ye kadar getirdik bu biçim. V'ler gider. ikiye böl bir, ikiye böl altı. Yukarıda altı çarpı birden altı, aşağıdan beş çarpı birden beş kalıyor. Yani cevabımız Adana. Mehmet öğretmen evinden okula sabit hızla yürüyerek giderken yolun bir bölü dördünü yürüdüğünde üst geçitte ve yolun, bak kalan yolun demiyor, yolun bir bölü üçünü yürüdüğünde alışveriş merkezinden geçiyor. Mehmet öğretmen okula giderken üst geçitten geçtiğinde saat yedi kırk ve alışveriş merkezinden geçerken de saat yedi kırk üç olmaktadır. Saat on beş kırkta aynı sabit hızla evine yürüyerek gitmek için okuldan ayrılan Mehmet öğretmen saat kaçta evine ulaşır? Şimdi bak ne diyelim? Şöyle yapalım ya, hiç fark etmez ki. Ne olsun, önemli değil. Burayı geri alalım. Ufak seninle bir belirleyelim. Çiz, iğrenç çizimimizle başlayalım adım adım. Peki bunlar bir güzergah üstünde ama onu kafanda oturtturman lazım. Bundan sonra bir üst geçit geliyor. Tamam mı? Böyle diyelim. Üst geçitten aşağı iniş var. Burada da iniş var diyelim. İğrenç oldu ama idare edin işte. Peki. Burada ne var? Alışveriş merkezi var. Bunu da şöyle nasıl çizeceğimizi bilmiyoruz ama. Pardon. Pardon. Canım yediklerim. Bunu bir silelim. Tamam. Heh. Şöyle hemen alışveriş merkezinde şöyle çizelim. Ne yapalım? Ekstra bir şey çizelim. Daha değişik havalı olsun. Bu da okul olsun. Artık uzatmayalım bunu. Ee, tamam. Tamam. Heh. Bu da okul. Yine çatısı var. Dandik de olsa. Adım adım uğraşmayalım şimdi. Ev. Ee, şu rengi alayım arkadaşlar. Ev, geçit, üst geçit, alışveriş merkezi ve okul. Şimdi yolun tamamı bir bölü dördünden ve bir bölü üçünden bahsedildiği için yolun tamamına ben bunların ortak katı olan paydaların on iki x değerini vereyim. Bunu verdim mi? Devam ediyorum.
üç, dörtte birini gidiyor. on iki x'in dörtte biri üç x. üç x'lik yol gittiğinde üst geçide geliyor bak. Üst geçide geliyor. üç x'lik yol gitti. Yolun, kalan yol değil. Yolun yani on iki x'in bir bölü üçünü daha git. bir bölü üçünü daha değil. bir bölü üçünü toplamda gittiğinde. Yani dört x'lik yol gittiğinde alışveriş merkezine. dört x de alışveriş merkezine geliyorsa üç x de burada, burada x kaldı. Yol on iki x'ti. dört x'i buradaysa şurada sekiz x kaldı. Peki. Mehmet öğretmen okula giderken üst geçitten geçtiğinde burada saat sıfır yedi kırk. Ee, alışveriş merkezinden geçerken de sıfır yedi kırk üç. Buna göre gidip geri döndüğünde, yani gidiyor okuldan geri dönüp eve geldiğinde kaç dakika içinde gelir? on beş kırkta çıkış tabii ki. O zaman ben şunu derim. Saat sıfır yedi kırkta burada, sıfır yedi kırk üçte buradaysa üç dakikada x'lik yolu gidiyor. Güzel. X'lik yolu üç dakikada gidiyorsa x kilometrelik neyse. Şu geri dönüşteki bütün yolu yani on iki x'i kaç dakikada gelir? A dakikada gelir diyelim. Tamam. A çarpı x on iki, x çarpı üç, x'ler gider. A buradan otuz altı olur. otuz altı dakikada geri dönüyormuş. E buradan çıkışı verilmiş zaten arkadaşlar. Çıkışı ne diye verilmiş burada görülüyor. on beş kırk. Şurada verilmiş. E çıkış on beş kırk. otuz altı dakika daha üstüne eklersem yetmiş altı dakika. altmışı geçtiği için on altı koyar. altmışlı yani bir saat olarak buraya atarım. on altı on altıda eve ulaşır diyoruz. Ceyhan. Aşağıda sol ucu A noktasının ve sağ ucu B noktası olan yeterince büyük bir boru verilmiştir. Boru içindeki C noktasında bulunan bir fare borunun sol ucuna yaklaşan bir kedi görüyor. Fare sabit hızla sol uca doğru koştuğunda kedi fareyi A noktasında burada yakalıyor. Peki. E, fare aynı sabit hızla sağ uca doğru koştuğunda kedi fareyi B noktasında yakalıyor. C noktasının B noktasında olan uzaklığı A noktasında olan uzaklığının iki katıdır. Buna göre A B doğrultusunda sabit hızla hareket eden kedinin birim zamandaki hızı farenin hızının kaç katı? Ne diyelim? Kedinin hızına K diyelim. Farenin hızına e, baş harflerini vermek daha iyi. Şöyle yapalım. F diyelim. Hızlarına. Şimdi bu yolla ilgili de bilgi var. Başta sondan başlayayım. C noktasının B'ye uzaklığı A'ya olan uzaklığının iki katı. Yani buraya iki x dersen buraya x derim. Şuraya da y diyeyim. Bilmiyorum. Kedi şurada bulunsun. Tamam mı? Peki. Şimdi beraber birbirlerine doğru koştuklarında burada karşılaşıyorlar. Aynı sürede diyelim, fark etmez. T dakikada e, bu buraya geliyor, bu da buraya geliyor. O zaman yol eşittir çarpı zamandan bu x yolunu geliyor. F hızıyla T zamanda. Diğeri de Y yolunu geliyor. Kedi, kendi hızlarına bunları demiştik, dikkat edin. V bir V iki de diyebilirsin. T zamanda. Tamam mı? Bunları oranladım mı? Bak. T'ler gider.
Farenin hızının kedinin hızına oranı x bölü y gibi bir ilk bağıntı yakaladım, ilişki yakaladım. Devam edeyim ben onda. İkincisinde de bana diyor ki fare aynı sabit hızla uca doğru koştuğunda kedi fareyi B noktasına yakalıyor. Yani ikisi de bu tarafa geldiğinde bu buraya geldiğinde bu da burada yakalıyor. O zaman fare şu yolu gittiğinde kedi bu yolu gidiyor. Tek tek başlıyorum. Fare bu yolu gittiğinde yol iki x hız fare çarpı zaman, buna da k zaman diyelim. K sürede hiç fark etmez. Bu buraya geldiği sürede aynı sürede bu da buraya geliyor yetiştiğine göre. Yani üç x artı y'lik yolu gidiyor. Hız, bu k demeyelim arkadaşlar. Diğer kaynak kedinin hızına k demiştik, onda karışmasın. M sürede olsun. İkisi de M sürede, bu buraya, bu da buraya gelsin. Bu da kedi hızına yine M sürede buraya gelir. Yine şöyle bir şey yapar isek. Bunları oranladım mı? Farenin hızının kedinin hızına oranı iki x bölü üç x artı y olur. Bak aynısı buna eşit. Bu oran x bölü y'ye de eşit. Ve farenin hızının kedinin hızının oranı. E şurada bir iç, içler dışlar, hatta x'ler çapraz sadeleşir. İçler dışlardan iki y eşittir üç x artı y. Bunu buraya attım mı y eşittir üç x olarak ilk şeyi buldum. Şöyle düzenleyeyim biraz. üç x olarak buldum. Bakayım bu bana ne gibi bir çıkarım sağlayacak. Devam ediyorum. Ne diyor? Farenin hızı kedinin hızının kaç katıdır diyor. Bunu şöyle düşünün. Hareket eden kedinin hızı farenin hızının kaç katıdır? Pardon. Kedinin hızının farenin hızının oranını soruyor kısaca bana. Yani x bölü y'ydi ya. Bak F bölü K x bölü y, benim aradığım bunun tam tersi. Y bölü x. Y de üç x'ti bak. Eşitliğini şurada kullanayım. üç x bölü x'ten kedinin hızı farenin hızının tam üç katına eşitmiş. Bursa. Güzel bir soru. Aşağıda krokisi çizilen bir pistin başlangıç çizgisinde bulunan Metin, Ali ve Feyyaz birbirinden farklı sabit hızlarla bitiş çizgisine doğru aynı anda harekete başlıyor. Harekete başladıklarından üç dakika sonra üç kişinin bitiş çizgisine uzaklıkları toplamı dört yüz elli metre. Başlangıç değil, dikkat. Bitiş çizgisi ve uzaklıkları toplamı. Harekete başladıklarından beş dakika sonra da bitiş çizgisine uzaklıkları toplamı üç yüz elli metredir. Metin bitiş çizgisine geldiği anda Ali ve Feyyaz'ın bitiş çizgisine uzaklıkları toplamı yüz metre olduğuna göre bitiş çizgisine ilk gelen Metin'in hızı. Ya şöyle diyelim, dakikada ne kadar metre koştuklarına odaklanalım. Bu dakikada A metre koşsun. Bu dakikada B metre, bu dakikada C metre. Yolun tamamına da burada belirtelim X metre diyelim. Şimdi üç dakikalık yolumu yorumu yapıyorum. üç dakikada bu ne kadar yol gider? Dakikada A gittiğine göre üç A'lık yol gidecek. Bu da üç B'lik yol gidecek. Bu dakikada C gittiğine göre bu da üç C'lik yol gidecek.
Bitiş çizgisinin uzaklıklarını buluyorum bak. Şöyle farklı bir renkte göstereyim anlaşılır olsun. Uzak, bitiş çizgisinin uzaklıkları toplamı diyor bak. Dikkat et. üç dakika sonra. Yol tamamı x'ti. üç a'yı çıkarırsam bu kadar uzaklık kaldı. X eksi üç a artı bununki x eksi üç b. Bunun bitiş çizgisine uzak uzaklığı x'ten üç c'yi çıkartırsam bulunur. Şu üç b'yi biraz daha düzgün yazayım. Diğerinin uzaklığı da x eksi üç c. Uzaklıkları toplamı dört yüz elli metreymiş. Bir düzenlemeyle bak. X, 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 üç x. Bak eksi üç a, eksi üç b, eksi üç c ya. Eksi üç parantezini aldım mı a artı b artı c kalacak. dört yüz elli. İki tarafı üçle sadeleştirebilirsin ama şimdilik bu bir dursun. Devam edelim. beş dakika sonra ne oluyor? beş dakika sonrası için de şöyle bir seninle incelemeye geçelim. beş dakika sonra başka bir şey oluyor. beş dakika sonra bu dakikada A gittiğine göre beş A'lık yol gider. Böyle şurada dursun beş A. Bu beş B'lik yol gider. Bu da beş C'lik yol gider. Tamam mı? beş dakika sonra bitiş çizgisinin uzaklıkları toplamını buluyorum. Bunun x eksi beş A'dır. Bunun x eksi beş B. Diğerinin de x eksi beş C'dir. Bitiş çizgisinin uzaklıkları toplamı üç yüz elliye eşit. Bir düzenleme yaparsam üç x bak eksi beş A eksi beş B eksi beş C ya. Eksi beş parantezinde A artı B artı C eşittir üç yüz elli. Getirir şunu şimdi aşağı yazayım şurada. üç x bunu buradan bulmuştum. En son bulduğumda bunu da getirip yazalım. Eksi üç parantezinde A artı B artı C eşittir dört yüz elli diyorum. Devam ediyorum. Taraf tarafa çıkardım. Bunlar birbirini götürdü. Bak şöyle düşün. Eksi beş tane bu var. Eksi eksi artı üç. Eksi beş artı üçten eksi iki tane A artı B artı C var. üç yüz elliden dört yüz elli çıkardım eksi yüz. Karşılıklı eksiler birbirini götürür. iki tane A artı B artı C yüz ise A artı B artı C'nin elli olduğunu ben şimdi buluyorum. Benim işime yarayacak. Şimdi A artı B artı C'yi buraya yazdığında kolay zaten. Mesela elli yazarsan eksi yüz elli artı yüz elli altı yüz üçe böl iki yüz. X de iki yüz çıktı. Yolda iki yüzmüş yani. Bilinmeyenleri tek tek hallediyorum. Şimdi geliyorum buraya. Yine burayı sileceğim. Da şunu da sileyim. Yolun tamamını artık öğrendiğim için X'e de ihtiyacım yok benim. Yolun tamamını iki yüz diyeyim. Çünkü bulduk. Metin bitiş çizgisine geldiği anda, yani bu bu yolu geldiğinde anda bittiğinde diğerlerinin uzaklıkları toplamı. Tamam mı? Diyelim ki ne kadar zamanda gelsin? M kadar zamanda Metin bitiş çizgisine gelsin. A dakikada A geliyorsa M dakikada M çarpı A yol gelmiş. O da ne? Zaten bütün yola eşittir. Onu yazalım bak, unutma. Bitiş çizgisine gelmiş. iki yüzlük yolu gitmiş. Bu da dakikada B gidiyor. M dakikada M B. Bu da M C yol gider. Bitiş çizgisine, bu bitiş çizgisine geldiğinde diğer ikisinin bitiş çizgisine olan uzaklıkları şuralardır. Toplayalım. iki yüzden M B'yi çıkar.
Diğerinin bitiş çizgisine uzaklığı için iki yüzden M C'yi çıkar. Bunların toplamı da yüz imiş. Şimdi gelelim. Bakalım neler yapacağız. Şimdi bunu buraya at. Şu ikisini de buraya atarsan üç yüz eşittir M parantezinde B artı C'dir. Şimdi benim Metin'in hızıyla ilgileniyorum ya, A ile ilgili bir şeyler yapmam lazım. B artı C'den kurtulma yoluna gideyim. Nasıl yaparım? Şöyle yaparım. B artı C şu bak A'yı karşıya atarsam B artı C yerine elli eksi A diyebilir miyim? Diyebilirim. Hem de nasıl derim var ya. O zaman şurayı silerim. B artı C yerine hemen getirdim. elli eksi A'yı yazıyorum. Bak şimdi nerelere gidecek olay? Dikkatli izle. Peki güzel. E şu bilgiyi de ben boşuna bulmadım. M çarpı A. Bu da iki yüze eşit değil mi? Gel canını yediğim. İki tarafı da oranla olayı bitir. M'ler gider. İki sıfırlar gider. İçler dışlardan üç A. ikiyi içeri dağıt. iki n'li çarpı yüz eksi iki A. beş A yüz ise A yirmi çıkar. Metin'in hızı dakikadaki hızı zaten A demiştim ona. Olayı bitiririm. Bursa. Aşağıdaki grafikte K L kentleri arasında hareket eden bir yolcu otobüsünün K kenti, K kentinden hareket ettikten sonra her bir saatin sonunda L kentine olan uzaklığı verilmiş. Bu yolcu otobüsünün yol boyunca ortalama hızı yüz iki kilometre. İlk üç hareket saatteki ortalama hızı yüz on iki olduğuna göre A nedir? Şimdi ortalama hızla ilgili biz uyarımızı yaptık. Ortalama hız. Bununla ilgili neydi bizim sistemimiz? Çek. Toplam toplam yol bölü toplam zaman mı? Evet. Güzel, bu gitmedi. Niye gitmedi bu? Devam edelim. Bu yazının gitmeye niyeti yok ama neyse biz işimize bakalım. Şimdi o zaman yol boyunca ortalama hızı bulmak istiyorum ya, yüz ikiymiş o. Eşittir toplam yol baba, zaten B kilometrelik yolu götürmüşüm. Bir saatte şu kadarının diğer ikinci saatte ne kadarın gittiğinin önemi yok. Toplam yol bittiğinde B kilometreye gitmişim. Toplam zaman yol beş saatte bitmiş. İçler dışlardan B'nin beş yüz on geldiğini görüyorum. Ama biraz da güzel yazmak istiyorum. beş yüz on. Güzel. Şöyle belirtelim. O zaman getirip onu da şuraya yazalım. Karışıklık olmasın. Artık B yerine beş yüz on kilometre. Şimdi ilk üç saatteki ortalamayı bulacağım ben. İlk üç saatteki ortalamamız yüz on ikiymiş. O zaman toplam yolu bulurum ben, değil mi? E güzel. İlk üç saat sonunda bak A kilometre yol kaldığına göre ilk üç saatte gittiği yol nedir? beş yüzden A kilometreyi çıkaracağım ha. beş yüz pardon beş yüz ondu burası. beş yüz ondan A çıkar. beş yüz on eksi A. Toplam yol. Zaman nedir? üç üç saate gitmiştir. İçler dışlardan. üç yüz otuz altı eşittir beş yüz on eksi A. Bunu buraya, bunu da buraya yollarsak A eşittir ne çıkar?
yetmiş, yüz yetmiş dört, o da yüz yetmiş dört olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Edirne. Yazın gitmeye niyeti yok ama neyse. Bakacak. Önemli değil bizim için. Aynı okulda öğrenim gören iki kardeş evden okula giderken yarış yapıyorlar. Evden aynı anda koşar, koşarak çıkan iki kardeşten büyük olan dakikada iki yüz metre, küçük olan ise dakikada iki yüz elli metre koşarak koşabiliyor. Küçük olan okula vardığında büyük olanın okula varmasına iki dakika kalmıştır. Bu iki kardeş yol boyunca sabit hızlarla koştuklarına göre ev okul arası ne kadar? Ev okul arası. Gitti şükür. Ev diyelim, okul diyelim. Ev okul arasında x diyelim. Küçük kardeş dakikada iki yüz elli metre koşuyor. Büyük kardeş dakikada iki yüz metre. Bak ne diyor ama. Aynı anda başlıyorlar. Aynı anda koşmaya başlıyorlar. Küçük kardeş vardığında büyüğün varmasına iki dakika var. Yani küçük kardeş varıyor. A, ne diyelim? M dakika koşuyor, varıyor, aynı anda başlıyorlar. Bu iki dakika sonra geliyor. O zaman bu iki dakika fazla koşmuştur. E, X yoluna gitmiş sonuçta ikisi de. Yol eşittir. Bu hızla bu kadar zamanda geliyor. iki yüz elli çarpı M eşittir. Aynı yolu şöyle de bulabilirim. Diğeri de aynı yolu gidiyor. Yol eşittir hız çarpı zamandan yol hız pardon hız çarpı iki yüz çarpı M artı iki olarak da devam ettirebiliyorum. elliye böl dört, elliye böl beş. Ee, iki yüz elli çarpı M, tamam, M artı hata yok, tamam. beş M dördü içeri dağıt, dört M artı sekizden bunu buraya M sekiz çıkıyor. Ev ile okul arası x'i soruyor. İster burada yaz, ister burada yaz. Yine çıkacak yani. Ama işlem kolaylığı olsun diye uyanıklık yaparım. Bak. Ee, şöyle bunu yaptıysak. Yok. X. sekiz iki daha fazlası on ya. Onun katlarını hesaplamak daha kolay. sekizine çarpmak yerine. sekiz iki yüzüne çarparım. Yolun tamamı iki bin metre. Ama bana kilometreye sorduğu için üç sıfır atarım. iki kilometre olduğunu görürüm arkadaşlar. Denizli. Bir aracın altmış litrelik yakıt deposunda bulunan yakıt miktarı gidilen yol x kilometre olmak üzere falan fişmekan formülüyle hesaplanmaktadır. Bu araç yakıt deposu dolu iken A noktasından B noktasına doğru altı yüz kırk kilometre yol kat edip tekrar geri dönüyor. Buna göre A noktası, araç A noktasına geri dönüyor, yakıt deposunun kaçta kaçı doludur? altmış eksi yirmi beş ne demektir biliyor musun? Gidilen yolun yirmi beşe bölünmesi kadar yakıt eksiliyor. altı yüz gidip altı yüz geliyorsa ne olacak arkadaşlar? bin iki yüz yol gidecek. Tamam mı? altı yüz eksi bunu böldüm mü kırk sekiz eder. on iki. on iki kalan. Kaçta kaçı doludur diyor. E altmışlık yak deponun on ikisi doludur. on ikiye böl bir, on ikiye böl beş. beşte biri doludur diyebiliyoruz babacığım. Adana.
Bir aracın frene basıldıktan sonraki durma mesafesi x metre. Frene basıldığı andaki hızı v olmak üzere x ile v değil v kare arasında doğru ilişki var. Doğru ilişkinin mantığını kavramak burada önemli. İşlemlerin içinde boğulmamak adına. Doğru ilişki. Bu araç saatte seksen kilometre hızla hareket ederken frene basıldığında on dokuz virgül iki metre sonra duruyor. Buna göre aynı araç saatte altmış kilometre hızla hareket ederken frene basılırsa kaç metre sonra durur? Gibi bir mantık. Şunu düşünebilirsin bak. Bir usta dakikada bir dakikada üç metrekare duvar boyuyorsa diyelim. beş dakikada doğru orantı var ya. Çünkü ben ne kadar süre yaparsam doğru orantı varsa, sürem artarsa yaptığım işte o kadar artar. O zaman ne diyecektim? birde üçte beşte bilmem kaçtır gibi bir orantı kuruyorduk. E peki yine bir orantı var. Ne ile ama dikkat et. X ile V arasında değil. X ile V kare arasında, yani durma mesafesi ile e, hızın karesi arasında bir orantı var. O zaman ben derim ki başlıyorum ilk. seksen kilometre hızla hareket ederken durma mesafesi buymuş. Yani e, V X ile V kare arasında orantı var diyoruz. Şurayı sileyim. Bir daha bir daha yazmam anlamı yok. X neydi? Durma mesafesi on dokuz virgül iki. on dokuz virgül iki metrekarede duruyor. Aracın hızı seksen iken yani seksen çarpı seksen. Hızının karesi seksen. Ters mantıkla da söyle. seksenin karesi. Niye öyle yapıyorum ben ya? Ters mantıkla da. seksenin karesiyle giderken, daha doğrusu seksenle gidiyor da formül kare. seksenin karesiyle giderken on dokuz virgül iki metrekare mesafede duruyorsa, tamam mı? altmış hızla, yani altmışın karesiyle ne kadar mesafede durur gibi bir orantı vardır. X'i kullanmışız, onu kullanmayalım. Benim M harfi kullanmayı seviyorum ben M harfini diyoruz. M. Umarım anlaşıldı. Bu kadar hızla bu mesafe duruyorsa bundan bu mesafe durur. Ama doğru orantı göstermek için bunu çizdim. Doğru orantıda ne yapıyorduk arkadaşlar? Doğru orantıda çapraz çarpım yaparız her zaman. seksen çarpı seksen çarpı M altmış çarpı altmış çarpı on dokuz virgül iki yazmak yerine bir uyanıklık daha yapayım. Şurayı sileyim. Taşıyayım pardon arkadaşlar. Şöyle yapayım mı? on dokuz virgül on, yüz doksan iki pardon on dokuz virgül iki yazana kadar yüz doksan iki bölü ondur ya. yüz doksan iki bölü on demek yerine şuraya on atayım. Şimdi işlemleri biraz rahat yapalım. Acelesiz. Ee, birer sıfır gider. Birer tane daha gider. Daha götürtme. Niye biliyor musun? Bu tarafta hani M'yi yalnız bırakmak için iki tarafa böleceğiz ya. Onun katı paydada olsun. Ondalıklı yazabilelim. Şöyle yaparım bak. sekiz çarpı sekiz altmış dört çarpı on çarpı M aynısıdır. altı yüz kırk M olacak. Buraya bakıyorum. altı çarpı altı çarpı yüz doksan iki. Geliyorum buraya. altmış dörde bölüyorum bir. altmış dörde bölüyorum üç babacığım. Tamam mı? on M altı kere altı otuz altı. üç ne çarptım mı? yüz sekiz. İki tarafı da ona böldüğüm vakit çırt çırt derim.
Güzel. M buradan ne çıkacak? yüz sekizin ona bölümü bir virgül atlatmak demektir. on virgül sekiz olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ne diyoruz? on virgül sekiz metre sonra durur. Cevap Edirne. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.